Cumanız mübarek olsun. Muhtarım. Vay.
Bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Vafu anna vafir lena. Şu mübarek yerde, şu mübarek cuma gününde huzuruna geldik. Elimizi açtık, boynumuzu büktük. Kutsi hadisinde buyurdun. Ben kulumun zannı üzereyim. Seni Rahim, Gafur biliyoruz. Rahmetinle tecelli eyle. Diyoruz ki sen affı seversin. Tevbe edenleri affedersin. İlahi kitabın hürmetine, sevgili mübarek üç aylar yüzüsü hürmetine, şu mübarek cuma günü yüzü hürmetine cümlemizin ve ölmüşlerimizin günahlarını affeyle ya Rabbi. Ya Rab, el açıp yalvarıyoruz. Buram buram Müslümanlık kokan mübarek vatan topraklarımıza hayırlı rahmetler, bol bereketler ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rab, bizleri açlıkla, kıtlıkla, susuzlukla, felaketlerle imtihan eyleme ya Rabbi. Hayırlı ve mübarek eyle. Şu cennet vatanımıza, güzel Beyşehir'imize tekrar yeni hizmetler etmesini nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Cümlemizi ve cümle ümmet-i Muhammedi'yi bütün kötülerden, kötülüklerden, kazalardan, belalardan hıfzı muhafaza eyle ya Rabbi. Hayırlı mübarek eylesin. Allah'ım utandırmasın inşallah.
Değerli arkadaşlar, ecdadın bize hediye ettiği bu toprakların böğründe dünya mirasına alınmış olan Eşrefoğlu Camii'nin önünden Sayın Milletvekilim, ilçe başkanlarım, yani AK Parti ilçe başkanımız, Milliyetçi Hareket Partisi ilçe başkanımız, Büyük Birlik Partisi ilçe başkanı, Cumhur İttifakı olarak adaylığımızın startını buradan Sayın Vekilimin katılımıyla bize şerefler verdi. Toprağımızın yiğidi Mustafa Hakan Özer milletvekilimle hep beraber sizlerle Anıt alanın karargahımızın olduğu yere kadar birlikte yürümek istiyoruz. Davet ediyorum. Orada sohbete devam edeceğiz. Saygılar sunuyorum. Sayın Vekilim buyurun.
Evet, kıymetli hemşehrilerim, bugün mübarek günde, mübarek bir camide, ecdadımıza yadigarı olan Eşrefoğlu Camii'nde duamızı ettik, vakti eda ettik ve hep birlikte Rabbimize dua ederek seçim startımızı veriyoruz.
Eyvallah.
Tabii hayırlı hizmetleri Rabbim her birimize nasip etsin. Beyşehir'imizi daha güzelleştirmek için hep birlikte, beraberlikte, hep birlikte beraberlik içerisinde inşallah gayret edeceğiz ve Beyşehir'imiz için en güzel olanı yapacağız. Hayırlı olsun, mübarek olsun inşallah.
Bugün bir yumak olduk. Biz bugün bir olduk, beraber olduk. Ecdadın bize bıraktığı, hepimizin onuru gururu olan, imanımızın mekanı olan, Allah'la buluştuğumuz mekan olan Eşrefoğlu'ndan verdiğimiz startın, öncelikle çıktığımız yolun, devam edeceğimiz hedeflere doğru giderken hayırlı olmasını dileyerek sözlerimi başlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, saygılar sunuyorum. Tabii Eşrefoğlu deyince Süleyman Şah'tan itibaren Hatay vaklarından, Antakya'dan çıkan bir kervan Anadolu'ya yayılan bir 1071'den sonra bir diğer geliş biçimimiz, Beyşehir için söylüyorum. Bizim bu bölgenin boylarının soylarının geldiği yer Süleyman Şah'ın yoludur. Ertuğrul Gazi ile beraber gelinmiş. Bu yerler bize toprak olarak bırakılmış. Biz o güzel ecdadın evlatları olarak o kadar şanslıyız ki bir yanda göl, bir yanda dağ, bir yanda mümbit araziler, yemyeşil dokusu olan Atlas'tan bir yer. Onun adı Beyşehir. Her şey Beyşehir için diyerek 2024 seçimlerine kendisini 94'ten itibaren Türkiye Belediyeciliğinin adını koyarak başlattığı hamleyi hepimiz malumuz ama adanmış bir ömrün sahibidir Recep Tayyip Erdoğan, ülkesine ve milletine. Yine ülkesine ve devletine adanmış bir Yeminin sahibi olan Devlet Bey ve yine vatan varsa her şeyde gerisi teferruattır. Bu ülke birlik içindeyse dirlik içinde, gerisi teferruattır. Sayın Destici Genel Başkan'la dahil ilçe başkanımız adına söylüyorum. Bugünkü Cumhur İttifakı'nın adaylığı bir kaderdir. 74 yaşına girmiş bir Adil Bayındır'ın, her şey Beyşehir için diyen bir Adil Bayındır'ın yaşının olgunluğu gereği 2019'dan beri birlikte çalışarak diyalog eksikliği olmadan iyiliğini gördüğüm başta toprağımın evladı Mustafa Akış Bey'e, Sayın Milletvekilim Mustafa Hakan Özer'e ve Konya milletvekillerimizin tamamına, Beyşehir İlçe Teşkilatı'na, aday aday olan arkadaşlarıma, ilçe teşkilatıyla, il teşkilatıyla bugünkü kaderin yazılmasında rol oynayanlara ve işin doğrusu bizim adaylığımızın tensibinde bulunan başta Cumhurbaşkanıma ama Konya Büyükşehir Belediye Başkanı ile beraber olmaktan, o Dünya Belediyeler Birliği'nin başkan olan kardeşimle çalışmaktan, bir dönemde beni alıkoymayan başta liderimiz Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a ve bize bu imkanı tanıyan her kim ucundan tutmuşsa Allah beni onlara mahcup etmesin diyorum. Allah'ım utandırmasın diyorum. Tamamladığım dördüncü dönemin sonunda hep dört dönem muhalefetten seçilen Adil'in neler yaptığının hepiniz şahidisiniz. Bir tahayyül edin, bir hayal kurun hemen. O Adil Bayındır, 74 yaşın olgunluğu, mesleki birikiminin fazlalığı, AK Parti iktidarı, Cumhur İttifakı'nın sonucunda başarılması halinde iktidarımızda bir dönemi bana çok görmeyin ey Beyşehir. Beni uğurlayacaksanız 2024'te uğurlayın. Bir 5 yıl iktidarımın nimetlerini şehrime, herkesin ayaklarının altına sereyim. Bu memlekette geriye geçeyim. Yiğitlerimizi alkışlayayım. Tavsiye sorarlarsa vereyim. Büyük olarak olgunluk içinde veda edeyim. Zira benim bu memlekette daha çok yapacağım iş var diyerek müracaat ettim. Kader ya, tevafuk ya.
Bir dönem iktidarı görme şansını veren Mevla'ya şükrediyorum. AK Parti saflarında olduğum için şükrediyorum. Zira hepimiz birlikte çok güzel işler yapacağız. Ben değil, biz diyenleri çoğaltacağız Beyşehir'de. Daha çok şey söylerim. Biraz grip enfeksiyonun verdiği bir sıkıntı var. Ama kalbimiz güzel, niyetimiz güzel, hedefimiz güzel, şehrimiz güzel, insanımız güzel. Bu soylara, bu boylara hizmet etmek şereflerin en büyüğü diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Bugün startını verdiğimiz seçim çalışmalarımızın hayırla neticelenmesini diliyor, saygılarımı sunuyorum. Evet, Beyşehir az önce de başkanımın ifade ettiği gibi kadim bir şehir, kadim bir medeniyet. Ecdadımız burada tarih boyunca çok önemli medeniyetlere ev sahipliği yapmış. Bugün de hem ülkemizin hem de Konya'mızın göz bebeği bir şehri, gölüyle, doğasıyla, tabiatıyla ama her şeyden önce güzel insanlarıyla gerçekten Konya'mızın göz bebeği olan bir ilçemizdeyiz. Tabii 14-28 Mayıs'ta tarihi bir seçim yaşadık ülkemizde. Yüzyılın seçimi diyorduk. Cumhuriyetimizin ilk yüzyılının son seçimiydi. Ve milletimiz bu seçimde Sayın Cumhurbaşkanımıza ve Cumhur İttifakı'na teveccüh etti ve iradesini ortaya koydu. Hemen onun akabinde Türkiye yüzyılının başlangıcında hepinizin malumu 31 Mart'ta yine yerel yönetim seçimlerini bütün Türkiye'mizde gerçekleştireceğiz. Ve inşallah bu seçimle beraber de Türkiye yüzyılına hep birlikte adım atmış olacağız. Tabii bu süreç içerisinde değerlendirmeler yapıldı, başvurular yapıldı. Aday adayları bütün siyasi partilerden kendilerini, adaylıklarını ilan ettiler ve bir değerlendirme süreci hepinizin malumu oldu. Bu süreç içerisinde Beyşehir'imizde de çok kıymetli aday adaylarımız oldu. Nihai olarak değerlendirmelerle birlikte genel merkezimiz Sayın Cumhurbaşkanımızın tevdiye etmesiyle birlikte Beyşehir'imizde Adil Bayındır Başkanımızla birlikte yolumuza devam etme kararı alındı. Ben bu kararın hem Beyşehir'imize hem de Konya'mıza hayırlı olmasını diliyorum.
Allah razı olsun.
Tabii Adil Bayındır ismi gerçekten Beyşehir için çok önemli bir isim. Yıllardır Beyşehir'in geçmişini, bugününü, her sokağını, her insanını yakından tanıyan, dolayısıyla Beyşehir'in hafızası olmakla beraber Beyşehir'in her noktasına hakim bir isimdir Adil Bayındır. Dolayısıyla Konya'mızda da AK Parti belediyeciliğini hepimiz biliyoruz. Bugün Büyükşehir Belediye Başkanımız, Dünya Belediyeler Birliği Başkanı, UCLG Başkanı, yani dünyadaki yerel yönetimler anlamındaki en bilinen, en meşhur birliğin en başındaki insan bu sene içerisinde eş başkan. Yapmış olduğu hizmetlerle hem Konyalı hemşehrilerimizin hem de Türkiye'deki herkesin gözünde önemli bir isim. AK Partimiz zaten 21 senedir, az önce başkanımız da ifade etti, Türkiye'nin kaderini değiştirdi. Bugün <coughs> Rabbimize hamdolsun 21 sene öncesine göre Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde çok daha büyük, çok daha güçlü bir Türkiye'nin içerisindeyiz. Dolayısıyla şunu ifade etmek istiyorum. AK Parti anlayışı, AK Parti'nin hizmet anlayışı, Büyükşehir Belediye Başkanımızın başarısı ve Adil Bayındır isminin Beyşehir'deki tecrübesi, birikimi, gayreti, bunlar bir araya geldiği zaman inşallah hemşehrilerimizin çok büyük teveccühü ve desteğiyle birleştikten sonra ben inanıyorum ki bu dönem Beyşehir'imiz için çok kıymetli, çok güzel, hizmetler dolu bir dönem olarak bizlere yaşayacak ve yaşatacak. İnşallah bugün bu sürecin başlangıcındayız. Kıymetli Cumhur İttifakı'nın bileşenleri olarak da Beyşehir'de bir birlik ve beraberliği burada hep birlikte sergiliyoruz. Hepimiz biriz. Böylesine büyük işlerdeki en önemli unsur, başarının en önemli unsuru şüphesiz birlik ve beraberliktir. Bereket doğar, güzellik doğar, hayır doğar. Burada ben bu birlik beraberliği görüyorum. Başta teşkilatımız, teşkilatlarımız, belediyemiz, başkanımız, Beyşehirli hemşehrilerimiz bir ve bütün olarak bu seçim sürecinde inşallah en yüksek oy oranıyla hem büyük şehrimize hem de Beyşehir Belediye'mize destek vereceğiz. Teşkilatlar olarak Beyşehir'de girmedik kapı, sıkmadık el bırakmayacağız. Hemşehrilerimizin gönlüne gireceğiz ve bu seçim sürecini hep birlikte inşallah en yüksek muvaffakiyetle neticelendireceğiz diyorum. Tabii söylenecek söz çok ama biz sözden çok iş yapmayı seven bir siyasi gelenekten geliyoruz. Bundan sonra inşallah birlik, beraberlik, uyum içerisinde Beyşehir'e nasıl hizmet edebileceğimizi oturacağız, istişare edeceğiz. Burada kıymetli belediye başkanımız, teşkilatlarımız, meclis üyelerimiz, Konya'da Büyükşehir Belediye Başkanımız, Ankara'da biz milletvekilleri olarak hem şehrimize hem ilçemize daha iyi hizmetinin yollarını arayacağız, gayret edeceğiz. Tabii pek çok hizmetler de yapıldı ama insanın olduğu yerde, zamanın değiştiği yerlerde her zaman yeni bir şeylere ihtiyaç var, zamanın getirdikleri var. Bunları geliştirmek, yapmak bizim vazifemiz.
Vatandaşlarımız da bunu biliyorlar. İnşallah bu destekleriyle beraber de hep birlikte ümit ediyorum ki dönemin sonunda Sayın Başkanımızın ifade ettiği gibi bambaşka bir Beyşehir'le, bambaşka bir Beyşehir'le Adil Başkanımızın her köşesine imza attığı, AK Parti'mizin her köşesinde hizmet ettiği bir Beyşehir'le beraber bu şehre hizmet etmeyi Rabbim bizlere nasip eder. Ben bir kez daha buradaki tüm hemşehrilerimize teşekkür ediyorum. Bugün ilk adımını atmış olduğumuz seçim çalışmamızın hayırlı olmasını diliyor. Her birinizi saygıyla selamlıyorum.